Yani stresten buradan seslenelim. Kurtulmak isteyen, stresle mücadelede daha çok başarı arayan kişilerin yapmaları gereken şey illa koşma, zıplama, hoplama, ağırlık kaldırma, indirme, ağır egzersiz falan da değil. Yapmaları gereken öncelikli egzersiz yürümek olmalı. Yürümenin de daha önce anlatmıştım belki ama bir daha tekrarlayayım müsaade ederseniz. Bizim üst beyin, alt beyin ilişkisini kesmemiz durumunda stresle mücadelemiz kolaylaşıyor.
Ne yapalım?
Çünkü alt beyine mesaj gönderen hep üst beyin. Eskiyi hatırlatan, gelecek kaygıları yükleyen, geçmişle ilgili pişmanlıkları yükleyen. Çünkü hep söylerim size, geçmiş pişmanlık, gelecek kaygıdır. Anı yaşamanız lazım. Ama bizi andan koparan hep üst beyin. Üst beyin, alt beynin ilişkisini geçici sınırlayan en önemli şey bedenimize yaptıracağımız veya bedenimize yaptığımız ritmik tekrarlardır. O nedenle strese girdiğiniz zaman ayağınızı titretmeye başlarsınız.
Hadi.
Ya da biriyle konuşurken sinirlendiyseniz parmağımı alın, parmağınızı böyle koymaya başlarsınız, sallamaya başlarsınız. Evet. Onun için pek çok inanışta tesbih çekmek vardır.
Değil mi?
Yani tesbih çekmekte tekrarlanan bir nevi yürüyüş. Yürümek tesbih çekmek gibidir. Yürüdüğünüz zaman tekrarlanan adımlar size bir nevi ruhunuza bu üst beyin, alt beyin ilişkisini kesme fırsatı tanır. Ama bunu eğer daha etkili hale getirmek istiyorsanız yürüyüşünüze performans eklerseniz beyninize endorfin arttırırsınız, dopamin arttırırsınız, noradrenalin arttırırsınız. Yani iyilik hormonlarınızı arttırırsınız, serotoninizi arttırırsınız, iyilik hormonlarınızı çoğaltırsınız. Ama kötülük hormonlarınızı, baskı yapan, stres yapan adrenalin ve benzeri hormonları törpülersiniz. Ve sempatik hakimiyete dur dersiniz, vücudunu parasempatik sistemin emrine havale edersiniz. Dolayısıyla buradan tekrarlayalım. En iyi stres savar ilaç yürümektir.